Bilinmiyordu.
Hanımefendi bir de iyi tarafından bakın şimdi. Siz evde olmamış olsanız, evde olmamış olsak, biz gelip burayı yıksak, burayı bir harabeye çevirmiş olsak, sonra çıkıp gitsek, sonra da siz akşam geldiğiniz zaman bu harabeyi görseniz şok geçirmez misiniz?
Bu iyi tarafı. İyi tarafı bu.
Bir de iyi tarafından bakın.
Ya inanın böyle vakalar da yaşıyoruz yani.
Ayol evin yıkımın iyi tarafı mı var?
Evde olmamış olsanız.
Aha, bir evin yıkımın iyi tarafı mı var?
Muzaffer.
Ya da kötü tarafı mı var?
Ya size bir de hesap verme durumunda değilim lütfen.
İyi tarafından bakın dedi ya.
Değil.
Mağdur taraf e, bir kiracı.
Evet, çünkü mağdurum ben.
Ama hayır, şimdi olay sizin dışınızda. Yani
Siz de bir ekstra bir zaman bir gün tanımıyorsunuz.
Evet, geri çekilmek yok arkadaşlar. Bir adım daha geri adım atmanızı istemiyorum. Buradan artık geri dönemeyiz.
Kendisinin haberi olmadığını söylüyor zaten.
Yani hani
Ee, ama belge olarak haklısınız.
Haberi yok. Ay yalan söyleyecek halim yok herhalde bu konuyla alakalı.
Ee, ama belge zaman aşımına uğradığı için bizim şu anda yapabilecek hiçbir şey yok elimizde yani.
evet, ev sahibi de yargı sürecinde. Hani şu an sizin de bizim de bir muhatabımız yok.
Sadece eşyaları tahliye edip
Sadece yıkımı gerçekleştirmekle görevliyiz.
Herkes dışarı lütfen.
lazım.
Herkes dışarı. Daha değil. Herkes dışarı lütfen. Sınırlarınız var. Lütfen herkes dışarı.
kamu görevlisi.
Olabilir.
Yani şöyle de bir şey var.
Hanımefendi lütfen. Kamu görevlisi.
Eyvah arkadaşlar, sizin için üzgünüm.
Tamam doğru ama biz, biz kamu görevlisi.
Işın her an bir uçan tekme atabilir size.
Aldırmak
Aa, benim...
Evet İhsan söyle, cezai işlem başlatmak istemiyorum de İhsan.
durumunda kalmayız.
Hayır hayır hayır.
Ceza işlem başlatmak istemiyorum yani.
Bir saniye.
Böyle bir şey yapmak istemiyorum. O yüzden lütfen direnç
Başlatsana. Allah'ını
Başla.
göstermeyin.
seviyorsan başlat.
Lütfen direnç göstermeyin.
Ne olur başlat.
Yani biz de mutsuzuz bu durumdan ama hani bir
Herkes lütfen dışarı. Bir, biz bir toparlayalım.
Kendi aranızda bir konuşun bakayım.
uzlaşmaya varalım, tatlılıkla halledelim.
İhsan, evdeki eşyaların durumuna bakmak istediğini söylesen. Bir bakalım eşyalara de.
Biz bu arada bir şey yapsak yani e, durumuna baksak nasıl
Çok mu ısrar ettik acaba ya?
Hayır evime giremezsin.
tahliye edebiliriz, ne yapabiliriz hani siz düşünürken.
Hayır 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 evime kimse giremez. Kusura bakma. Bir durun. Biz bir görüşelim. Orası benim özel mülküm. Hayır öyle. Ne yapabileceğimize karar verelim ve bugün nasıl tahliye olabileceğimize karar.
Artık özel mülk olmaktan çıkmış. Bakın bir yıkım kararı var.
Yani şimdi biz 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 ee, yeri kadar tabii ki saygılı bir şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz ama aslında eve girme yetkimiz de var bizim.
Ama içeride benim özel mülküm var. Ay neden bu kadar kamera var?
Mahkeme kararıyla beraber
Evet, yürüyün arkadaşlar.
Neden bu kadar?
Bahçeye giriyoruz. Geri çekilmek yok. Artık oldu olan mecburen buradan geri dönemeyiz.
Ya biz
Yıkacağız.
Ama buna bu kadar da gerek
sizi biz
görevimizi
yok yani.
sizi e, nezaketen buraya kadar çağırdık.
yapmak zorundayız. Lütfen siz de bize yardımcı olun.
Nezaketen beni buraya kadar
Çünkü biz de emir alıyoruz.
Aslında
Emir
çağırıp neden
girip
doğrultusunda buraya geliyoruz.
evimin içine otururken mi yıkacaktınız başımı?
e, direkt, direkt girme hakkımız da var yani evin içine yani şu anda.
O zaman gir kardeşim, ne diyeyim sana, gir. Gir gir. Beni geçebiliyorsan gir gir.
Bir şey söyleyeceğim.
Beni geçebiliyorsan gir gir.
Müsaade bir içeri alalım.
Hanımefendi bir bakar mısınız?
Ya senin bu kafa eşya ısrarın vardı.
Neye nasıl tahliye